Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içinizdeki huzursuzluktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yazdığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp daha sonra bilgisayar çıktısı alalım ve yanımıza taşıyalım. 20 gün içinde içinizdeki huzursuzluktan tamamıyla kurtulacaksınızdır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem saç büyüsüdür. Eğer ki üzerinize yapılmış olan saç büyüsü varsa ya da evinizde saç tombakları buluyorsanız bu hazırladığım kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bütün büyüleri bulacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.